Acaba evde kimse yok mu?
Neyse ben anahtarla gireyim. Ya şimdi annem duymaz, Eda da uyuyordur, uyandırmayayım.
E madem anahtarım vardı, niye zile bastın?
Ay ne bileyim ya, üşendim şimdi. Hadi ben giriyorum. Barış gelsene.
Yok hayatım ya, böyle iyi, sağ ol.
Gel gel.
Yok yok, ben iyiyim böyle.
Barış gel.
Yok hayatım, ben iyiyim böyle. Sen giyin gel hadi.
Barış gelir misin? Ya soğuk burası, donarsın burada.
Ne soğuğu ya? Çok sıcak burası bir kere. Bak hatta piştim.
Barış gel, içeride bekle beni.
Ya hayatım şimdi babam bana biraz takık bu aralar biliyorsun. Yani şimdi beni evde falan görür. Hiç hoş olmaz. Buradayım ya, sen giyin.
Ya yok öyle bir şey. Babam benimle inatlaşıyor. Yani seninle alakalı şahsi bir durum yok. Ben varsam sen de varsın. E ben yoksam sen zaten yoksun.
Nasıl ya? Ben yok muyum ya?
E Barış niye anlıyorsun?
Ben yokum dedin.
E ben varım, sen varsın.
Ama baban da var.
Ay Barış gel içeri sen gel.
Bence de soğuktan bir kafam şey oldu benim.
Hani sıcaktı? Sen şöyle geç kanepeye otur, ben de giyinirim anca.
Yok burada durayım ben. Daha iyi ya.
Ay Barış şöyle otursana. Ben kaç saatte giyineceğim?
İyi tamam o zaman. Şuraya ben şurada durayım tam. Kapı yana.
İyi. Yani nasıl istersen öyle otur. Bak bir daha böyle yaparsan babamla aramdaki tartışmaları sana anlatmayacağım. E çünkü böyle anlattıkça senin bize gidip gelme fobin falan oluştu.
Ya hayatım kendini bir benim yerime bir koysana. Şöyle hadi gel. Koy. Tamam süper.
Koy.
Bir düşün bakalım nasıl hissediyorsun?
Gayet iyi.
Ha. Olmadı bu. Kalk. Tamam ben böyle iyiyim. Babam bana böyle davranıyor kızım. Yok Barış yüzünden yüzünü göremiyoruz. Yok Barış yüzünden mi kafede çalışıyorsun? Şimdi Allah korusun şu kapıdan şöyle bir girse ben hoş geldiniz desem artık beni tersler mi kovalar mı onu bile kestiremiyorum.
Tamam sen bir sakin ol.
İyi.
Hem ben sana kaç kere söyleyeceğim. Ya babamın seninle hiçbir problemi yok. Ya babam ben üniversiteye hazırlanıyorum. Yüzümü böyle az görüyor diye hep bahane buluyor. Hani kızıyım ya, kıskanıyor. Zaten seni sevmese abimle oturmana hiç izin vermez.
Evet, mantıklı. Neyse sen bir giyin hadi ama kimseyle karşılaşmayalım yine de.
Tamam, ben hemen giyinip geliyorum.
İyi hadi, sıcak bastı bana.
Aa, annem de şömineyi açık unutmuş. Yani biz bunu yapsak ne kadar laf işitirdik. Kapatayım mı, açık mı kalsın?
Yok yok, bana sıcak basıyor yine. Sen giyin hadi.
Ben hemen giyinip geliyorum.
Umarım.
Ha Barış, kahve içmek istersen yap kendine.
Lütfen giyin ya.
Ha bak dolapta soğuk bir şeyler de var.
<laughs> Vay vay vay. Ne bu değişiklik?
Ne yapayım ya?
Ceren'le biraz konuştuk da benim bencilce davrandığım birkaç konu vardı. Yani hatamı kabulleniyorum ve özür diliyorum. Oldu mu?
Ya önemli değil.
Abi bir şey desene.
Vallahi beni değil ya, Barış'ı kırdı. Kendini ona affettirsin.
Tamam. El sıkışalım o zaman.
Ya tamam, uzatmaya gerek yok bence de.
Ceren vallahi bravo. Büyüdün de abinin sorunlarını hallediyorsun.
Ya şimdi ben iyilik yapmış olmama rağmen bana sataştın ya, kahveleri sen yapıyorsun.
Hay hay, seve seve yaparım.
Bir dakika. Sen bana sarılmayacak mısın?
Sarılacağım tabii ki.
Ama siz böyle takılın, ben kahveleri yaparım. Hayatım, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs>
Ya siz kendinize baksanıza. Üf.
Allah Allah. Rahatlığa bak ya.
Hadi kahveler.
Ben mi yapıyorum?
Çekil. Çekil, asacağım.
Ah Barış'cığım, ah. Sana bir sihir yapayım da birazcık rahatla ha. Bu gençlik, ah bu anne babalar. Yani bazen çocuklarımızın iyiliğini düşündüğümüzü sanıp öyle cümleler kuruyoruz ki hem onların hem de sevdiklerim psikolojisi ne kadar bozuluyor.
Ceren, hadi aşkım, giyinmedin mi daha?
Geliyorum aşkım. Hala bıraktığım yerdesin.
Burası rahattı. Kaldım öyle. Saçlar müthiş olmuş.
Değişiklik olsun istedim.
Güzel bir değişiklik olmuş. Gidelim mi?
Gidelim.
Tamamdır.
Ay, bu çocukların işlerine sihirle bile olsa karışmamak gerekiyor. Ya dozunu ayarlayamıyoruz.
Yani babam görecek diye ödüm kopuyor.
Ya iyi de Ceren artık bazı şeyleri tahmin etmiyor mudur şu baba?
Yani ediyordur da. Yani bazen böyle çok modern oluyor, bazen de çok geri kafalı.
Ya biz ne zamandır çıkıyoruz. Artık bir muhallebicide tatlı sohbet edeceğimiz falan düşünmüyordur herhalde.
İyi de işte yine de görmesin bence.
İyi, burada görmez. Şöyle oturalım o zaman biraz. Aa, yorulmuşum.
Zaten üniversite sınavına hazırlanıyorum diye sürekli kafeye gitmeyin. Barış da sadece hafta sonu görüşün deyip duruyor.
Ya öyle diyorsun da babana da hak vermek lazım yani. Kritik bir senedeyiz. Ayrıca bizim kafedeki buluşmalarımız da tam buluşma gibi geçmiyor biliyorsun.
Ya farkında mısın bilmiyorum ama aslında iyi bir şey oluyor. Mesela bu sene abimle aram düzeldi. Hani sana geleyim kalayım mı diyorum. Ben zaten senden kurtulmak için evden ayrıldım diyor ama o kendisi de davet ediyor yani. Mesela bir gün Barış da gelsin mi derim. Orada da görüşürüz.
Orada şöyle bir sorunumuz olacak. El ele tutuşamayacağız yani.
Yok ya, ben onları benim yaşımdayken Tuğçe ile öpüşürken görmüştüm. Yani elimde bir kız olduğuna göre sorun yok. Herhalde bir şey demez bana.
Demez herhalde. <sighs> Oldu o zaman artık gidelim değil mi?
Evet, sen de geç kalma.
Amanin. <coughs>
Enişte.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba abi. İnanır mısın? Tam gitmiştim. Gidiyorum.
Ha.
Gideceğim.
Hadi git bakalım. Hoşça kal Barış.
Ben de içeri giriyordum. Anahtar var, ben açarım.
Aç. Ceren'cim istiyorsan sen Taci'yi tut, ben açayım.
Enişte, biz bir şey yapmadık.
Heh.
Babam bir şey söylemezsin değil mi?
Sen panik olma, biz de genç olduk. Biliriz o halleri. Hadi.
He, şu mesele.
Yani ödüm kopuyor, belki söyler.
İyi de öpüşmedik ki. Yani her şeyin üzerine yemin edebiliriz yani.
Tamam da sonuçta babam inanmayacak yani, kıyameti koparır. Neyse hadi. Anne, abim niye öyle selam bile vermeden gitti?
Abinin acil halletmesi gereken bir işi var. Onu halledecek de. Gel bakayım sen buraya. Ay ne oldu bu saçlara, kat kesilmiş. Kıyafet ne güzel, bir dön bakayım şöyle göreyim kızımı. Aa, <laughs> çok güzel olmuşsun. Canım benim.
Biraz yaşıma göre giyineyim dedim.
Ya ben de onu kuaförden almaya gittiğimde şok oldum.
Yani eski fotoğraflarıma baktım da hep aynıymışım. Biraz değişiklik iyi olur diye düşündüm. Bundan sonra böyleyim, haberiniz olsun.
10 numara olmuşsun Ceren abla.
Haberin olsun Barış.